Değerli öğretmenlerim, kıymetli veliler ve sevgili öğrenciler, Basara Yöntemi on yedinci dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ca hecesini öğreneceğiz. Dersimize geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bir sonraki videodan anında haberdar olabilirsiniz. Videolar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtmenizi önemli rica ediyorum. Öğrencilerimiz hazırsa dersimize geçebiliriz. Çocuklar, bu resimde ne görüyorsunuz? Bu bir cami. Değil mi? Bu bir cami. Cami ca hecesiyle başlar. Cami. Cami. Ca. Ca. Evet. Şimdi hece, kelime ve cümle oluşturmaya geçelim. Evet çocuklar, benimle birlikte tekrar edin. A. Akşam. E. Elif. I. Irmak. İ. İkiz. O. Okul. Ö. Önder. U. Uçak. Ü. Üzüm. Ca. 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 Sa. Ca. Saca. Ba. Ca. Baca. Ca. Ma. Cama. Ca. Ka. Caka. Ca. D. Cadı. A. Ca. Ba. Acaba. Ta. Ca. Taca. Ca. Na. Cana. A. La. Ca. Alaca. Evet, şimdi de cümle oluşturmaya geçelim. Çocuklar, benimle birlikte tekrar edin. Bak, ca, dı, cadı. Ba, ca, ya, bacaya. Geldi, geldi. Bak, cadı, bacaya geldi. Ka, ya, kaya. Ca, na, cana. Gel. Kaya, cana, gel.
İsa, İsa, o, ya, ra, sa, yarasa, a, la, ca, alaca. İsa, o yarasa, alaca. Ca, d, ya, cadıya, ba, ca, baca, ver. Cadıya baca ver. Ca, na, na, canana, a, la, ca, alaca, ta, bak, al, tabak, al. Canana, alaca, tabak, al. Değerli öğrenciler, bugünlük dersimiz bu kadar. Okuma çalışmalarını yaptıktan sonra yazma çalışmalarını sitemizden indirerek yapabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.